Mossad e, güçlü bir istihbarat örgütü ve envai çeşit e, yöntemi de var. Ve hatta hep şey söylenir, yani bütün Yahudiler aslında Mossad'ın operasyonuna e, aracılık yapan kişilerdir diye düşünülür, öyle konuşulurdu. Herkes o Mossad'dan bir talep geldiğinde karşı ver, karşılık vermek zorundadır diye.
Evet.
Ben yalnız şu dönüşümü anlatmak için bin dokuz yüz altmışlı yılların e, terör örgütü e, olarak tanımlanan bütün o listelerine bakın, daha ziyade ideolojik örgütler göreceksiniz. Sol ve o dönemlerde mesela Aldo Moro'nun kaçırılması falan gibi.
Aldo Moro'nun kaçırılması tabii.
İşte bu, burada mesela bankalar soyulur.
Yolcu gemisi Achille Lauro'nun kaçırılması.
Evet, uçakları kaçırırlar, adamları kaçırırlar, banka soyarlar.
Uçakların kaçırılması.
Yani yöntem, sol ideolojik örgütlerin yöntemleri buydu. bin dokuz yüz seksenli yıllara gelindiğinde işte o sosyalizmin çöküşüyle birlikte ve o, çö- o çöküşü de hızlandıracak şekilde hatta Papa'nın Polonya'ya çok ciddi bir e, maddi yardımda da bulunduğu söylenir e, Lech Walesa'ya. E, ve o çerçevede bir anda etnik kimliklerin, mikro milliyetçiliklerin beslendiği bir terör örgütlerinin daha kuvvetlendiğini hmm. görürsünüz. O arada P K K'nın falan da yükselişini görürsünüz. Yani Marksist-Leninist bir örgütten daha etnik milliyetçi bir yapıya doğru büründüğünü görürsünüz örgütlerin. bin dokuz yüz seksenli doksanlı yıllar daha milliyetçi örgütler, sağ örgütler falan daha ön plandadır ve daha etnik örgütler ön plandadır. Bir iki binli yıllara gelindiğinde çok kritik bir şey olur. on bir Eylül saldırısı.
Evet.
Evet.
Yani bu yedi Ekim gibi bir anda dünya üzerinde terör faaliyetleri e, İslami renkle, dinle örtüştürülmeye başlanır. Şimdi artık e, o uçak kaçırmalar uçak düşürmelere falan yol açmıştı o etnisitede. Bank, bankalar artık soyulmuyordu, bombalanıyordu falan.
Evet.
İnsanlar artık kaçırılmıyordu, suikaste uğruyorlardı. Ve bu El-Kaide ile birlikte başlayan şey ise uçağın artık düşürülmeyip bir füze gibi füze şey, gökdelenlere çakılması.
İntihar bombacıları. Hı, evet. Tabii.
Artık araçlara yönelik böyle bayağı ağır silahlarla Yemen'de mesela U S S Cole'a yönelik saldırı.
Yani ideoloji değişti, yöntem değişti gibi.
Bombalı araçlar hayatımıza girdi
Tabii bomba ve
Yöntem.
demek.
orada artık kişisel suikastlerden, spesifik suikastlerden çok geniş kitleleri e, yok edebilecek kitlesel e, silahların kullanıldığı terör eylemlerine doğru bir geçiş var. Yani ve İslam e, Batı dünyasının ana öcüsü olarak ortaya çıkıyor. Bir tür gulyabani.
Yanlış bir şey söylemiş olabilirim, düzeltmek istiyorum kendimi.
Estağfurullah. Hı.
İdeoloji değişti, yöntem değişti gibi bir şey söyledim. Belki de hata ettim.
Hı.
Ee, şöyle, hayır yani ideoloji derken şimdi nasıl bir ideolojiden söz ettiğimizi de biraz belki konuşmak lazım.
Estağfurullah.
Ee,
Yani aslında hocam söyledim, Marksist Leninist şeyden, evet.
Ben ona motivasyon demek istiyorum müsaadenizle.
tamam. Evet.
Yani olayın motivasyonu. Çünkü her şey ideoloji demek mümkün değil.
Evet, tamam.
İdeoloji biraz daha farklı. Yani burada artık İslami, değişik farklı İslami gruplar ortaya çıktı. Yani El-Kaide bir markaydı. Tek başına bir örgüt değildi. Bir sürü hücreler halinde dünyanın her yerinde, Türkiye'de vuruldu mesela. Hmm. Sinagoglara yönelik saldırılar oldu.
Tabii.
British Council'a yönelik oldu falan.
Konsolosluklar.
Ve orada şey dediler, Türkiye'de yapıldı ama Türkiye'ye hedef almadı falan gibi konuşuldu. Ama dünyanın her yerinde on bir Eylül'den sonra bir El-Kaide öcüsü oluştu. Şimdi bu iki şeye yol açtı. Birincisi Batı dünyasının kaybettiği ortak düşman figürünü somut bir biçimde ortaya koydu.
Ortaya.
Yani Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla Batı'yı bir arada tutacak bir yapıştırıcı yoktu ve İslam'ı bu artık bu bizim ortak düşmanımız haline getirdi.
İşte budur dedi. Tabii İslamofobiyi de yükselten bir ortam oluşmuş oldu.
Tabii. İkincisi, ikincisi terörü aslında işte ilk başlangıçta El Fethi'nin falan genelde İsrail çerçevesinde, İsrail topraklarında olan o şiddet hareketlerini dünyanın her yerine yaydı. Ve İsrail şöyle bir hakka e, ulaştı. Dedi ki bak ben söylüyordum size bu İslamcıların kötü olduğunu.
Ya ben ne kadar zamandır söylüyorum size.
Gördünüz işte ve bir anda İsrail'in çok e, elini
Evet, çok doğru.
İşine geldi.
kuvvetlendiren e, ekmeğine yağ sürdü ve derken bir anda o arada bin dokuz yüz seksen yediden itibaren girmiş olan e, Filistin davasına, Filistin'in ulusal davası çok yoğun istihbari faaliyetlerin şeylerle de birlikte, manipülasyonlarla birlikte İslami bir davaya döndürüldü.
İsrail'in evet ekmeğine yağ sürdü. <laughs>
Bakın Hamas üzerinden ulusal bir dava İslami renge büründürüldüğünde ve İslam da dünyanın öcüsü olarak sunulduğunda dünya kamuoyuna ne oldu? Bir anda Filistin davasından en azından sol liberal hareketler hemen arkasından çekildiler. Batı dünyası arkasından çekildi. O sırada, tam da o sırada İslam'ın kendi içerisinde büyük bir çatışma başladı Arap Baharı ile beraber. Önce İran esas azılı düşman gibi görünürken Batı dünyası on bir Eylül'den sonra şu da çıktı. Aa bak esas Şiiler değil Sünnilermiş bizim düşmanımız. Hmm. Bir anda Vahabi Selefilerle İhvan grupları birbirinden ayrıldı ve bütün o Arap Baharı dediğimiz süreç o ikisinin birbiriyle vuruşmasına dönüştü nihayetinde.
Çok doğru.
Yani böyle bir şey oldu. Böyle olunca çok doğal olarak İsrail birkaç taraftan birden kurtulmuş oldu.
Hmm.
Hamas ve Müslüman kardeşler Körfez rejimleri tarafından terörist ilan edildi.
Tabii. Hem bir tarafta Hizbullah'a karşı e, cephe kazanmış oldu.
Evet, evet.
E, hem e, Sünni dünyaya karşı kendince bir cephe kazanmış oldu Hristiyan dünyasında.
Muazzam operasyon yapıldı.
Evet.
Herhalde on bir Eylül kime en çok yaradı derseniz İsrail'e yaradı diyebilirim yani.
Şimdi onu söyleyeceğim. Bir dakika. Şunu bitir, söylememe izin var.
Çok güzel özetledi hoca, evet.
Ben çünkü on bir Eylül'de New York'taydım. Genç bir gazeteci olarak, yani o dönemde hatta ilk bildiren Türk gazetecilerden biriydim diye o günü hatırlıyorum ve sonrasındaki dönemi de işte analizleri çok okudum o dönemde ve e, şuydu hikaye. Aslında bu hikayeyi yazanlar ya da bu hikayeyle hemhal olanlar daha sonra yıllar sonra DAEŞ'le ilgili şeyler de söylemeye başladılar ya da aynı zihniyet yapı. Hı. Bilmiyorum, e, tartışabiliriz ama e, Amerika Birleşik Devletleri yönetimi aslında neyin geldiğini, nereden geldiğini biliyordu. Ama esbabı, niteliğini, cesametini, büyüklüğünü falan çok öngöremediler. Gelsin, geldiği zaman bu, Elimizde e, sağlam bir takım, yani Orta Doğu veya işte Orta Asya'da bir takım e, ülkeleri ya da toplulukları dizayn etme konusunda e, sağlam bir gerekçemiz olacak. Yani e, ama bu kadar büyük olduğunu görünce bu sefer de e, başka türlü bir hayal kırıklığı. Hatta ve hatta operasyonun arkasında Mossad'ın, işte C I A'nin de şu da bu da bunlar konuşuldu biliyorsunuz. Sonra DAEŞ yıllarına geldiğimizde DAEŞ'i de aynı şekilde aslında yani kimin işine yarıyor sorusunun cevabı olarak Batılı istihbarat örgütleri ve Mossad'ın da işbirliğiyle yaptığı yönündeki teoriler sıkça dile getirilmeye başlandı. Bu oraya burada noktayı koyuyorum.
Ben oradan devam edeyim. Ben DAEŞ'in...
Ben senden önce bir şey söyleyeyim, sana vereceğim o zaman.
Buyurun hocam.
Çünkü bu, bu, bu salonda e, yani bu stüdyolarda bunu çok sık dile getiren konuklarımız da oluyor hocam. Geçen akşam hatırlarsınız.
Ee, evet, evet, evet.
Yani e, şey on bir Eylül saldırılarında Yahudiler yoktu orada diyen bir gazeteci.
Böyle şeyler hala söyle, öyle bir şey yok ama yani o, o da doğru değil bildiğim kadarıyla.
Evet.
Yani o tevatür öyle bir şey olsa zaten yani iki üç bin kişi ölmüş, içinde bir tane e, tabii yani o, ama o
Evet, yani iki yüzden fazla Yahudinin öldüğünü biliyoruz ama yani işte o gün özel gitmediler falan gibi böyle bir bayağı ciddi ciddi yani.
ciddi ciddi inanılıyor bunlara, yani onları da söylüyorlar ama şöyle söyleyeyim, dünya üzerindeki bütün radikal İslamcı örgütler ve şiddet kullanan radikal İslamcı örgütler ilk önce Müslüman halklara zarar vermiştir.
Yani.
En büyük zararı Müslümanlığa vermişlerdir. Bunu söylemek isterim.
Hocam bahsettiği yerde yani bu El Fetih ve sonra Gazze meselesi Hamas'la birlikteki kısmı aslında şöyleydi. Filistin davası önce bütün dünyanın davasıydı. Sonra yavaş yavaş bütün dünyadan aldılar, İslam dünyasının bir davası haline getirdiler.
Hı hı.
Sonra İslam dünyasından onu çıkardılar, Arapların bir meselesi haline getirdiler.
Evet.
Sonra Arapların meselesine çıkardılar. Dedi bu Filistin meselesi şu anda Gazze meselesi haline getirdiler. Aslında sistematik bu.
Ama bu sumut meselesi yeniden dünya meselesine getiriyor sanki, değil mi Nevzat?
Getiriyor, getiriyor ama ikinci kısım geleceğiz.
O sumuda geleceğiz şimdi.
Dikkatli olmamız lazım.
İkincisi, heh, ikincisi
Mossad bölümünde oraya gelelim.
Tamam, peki.
DAEŞ meselesiyle ilgili ben DAEŞ'in en önemli isimleriyle Irak'ta cezaevlerinde röportaj yapıp yayınlamayan bir insanım. Yani araştırmalar için gittiğimde şunu çok net söyleyeyim. IŞİD bir istihbarat operasyonudur. Ee, ve bu op- operasyonu sahada, yani şöyle
Yani sahada gördüm diyorsun.
Ya, tabii.
söyleyeyim size, sahada mesela gördüğümle ilgili iki şey söyleyeyim. bin dokuz yüz İsrail'i tam oradan da bağlayayım. Şimdi İsrail günümüzde geldiğinde aslında hocam bahsetti bu noktadan bin dokuz yüz yetmiş dokuzda İsrail çok akıllıca bir hamle yapıyor. Diyor ki ya benim insan gücüm az. Bu Araplar içerisinde ben nasıl yaşayacağım? Benim buna bir çare bulmam lazım. Yani tam savaşları yapmış, Amerika destek vermiş ama baktığınızda yüz milyonluk Mısır var. E diğer Arap ülkelerine soy, saydığınızda bayağı bir rakam var. İsrail'e on on iki milyonluk nüfus. Ve sonrasında şöyle bir karar alıyorlar. Birçok insanı çağırıyorlar. Yinon planı olarak adlandırılan bir mesele. Yani biz varlığımızı devam ettirebilmemiz için bizim bu bölgede bize rakip olan, bizi sıkıştıran devletleri bir şekilde tırnak içinde söyleyeyim onların deyimini halletmemiz lazım.
Irak'ı üçe böleceğini bin dokuz yüz seksen ikide Yunan planında söylüyor. Hmm. Suriye'yi dörde böleceğini söylüyor. Sina Yarımadası'nın istikrarsızlaşmasını söylüyor. DAEŞ'in istihbarat operasyon kısmına geliyorum. Şimdi ben yıllarca sahada ya bu Yunan planı Suriye'yi dörde nasıl bölünecek sorusuna cevap arıyordum. Hani Irak'ı anladım. Kürtler var, Şiiler var, Sünniler var. Ya burada Suriye'de iki tane Sünni devletten bahsediyor bu plan. bin dokuz yüz seksen ikide iki Sünni devlet nasıl olacak?
Nasıl olur?
Nasıl oldu biliyor musunuz? Irak Şam İslam Devleti ilan edildiği gün ben bunu anladım. Irak Şam İslam Devleti'nin ilan edildiği gün o iki tane Sünni devlet meselesini anladım. Dolayısıyla hocamın bahsettiği yer şu. Şimdi dikkat edin, daha önce Cemaat-i İslami Hint kıtasında, İhvan Orta Doğu'da, Tunus'ta Nahda Hareketi, Türkiye'de Milli Görüş Hareketi. Yani İslam dünyasının en temel, dört temel hareketi. Ve bunların en büyük özelliği bunların silahsız olması.
Evet, entelektüel ve ideolojik
Ve silahsız, evet.
Siyasi platformda mücadele veren,
şey, silah, silah yoktu.
Sonra ne oldu?
yani görüşlerini dile...
Sonra ne oldu? Tam da hocamın o bahsettiği şeyde bunlara operasyonlar yapıldı. Mesela Cemaat-i İslami biliyorsunuz lider kadrosu asıldı. Mısır'da seçim aldılar, vermediler. Türkiye'de işte Milli Görüş başka bir noktaya doğru geldi. Tunus'ta Nahda Hareketi şu an Gannuşi cezaevinde falan. Sonra ne oldu? Ve bunların bir kısmı, büyük bir kısmı da seçimle iş başına gelenler. Bunların yerine biz Boko Haram'ı, Şebab'ı, daha önce El-Kaide'yi, IŞİD'i ve benzeri silahlı yapıları görmeye başladık. Bu Avrupa'nın hangi işine geldi ve İsrail'in kullandığı kısım orası. Şimdi siz düşünün, Fransız, Fransa'dasınız, mağripli gençsiniz, Fas'tan, Cezayir'den, Tunus'tan gitmişsiniz ve ülkenin büyük bir nüfusuna sahipsiniz. Ama Fransa güvenlik ve özgürlük paradoksu içerisinde sizin alanınızı daraltamıyor. Ne zaman daraltıyor? Siz orada bir dergiye baskın olduğu gün, ertesi gün terörle mücadele kanunları sizin bütün özgürlüğünüzü alıyor, hapsediyor.
Peki.
Char- Charlie Hebdo mesela.
Evet.
Ya şunu söyleyeceğim. Az önce sözünü etmiş olduğum milli görüş dahil olmak üzere e, küresel çapta dört büyük e, entelektüel İslamcı yaklaşım, akım ya da siyasi e, evet kanat diyelim, damar. E, mesela bunlara karşı böylesine bir operasyona girişmeyi neden Batı dünyası istesin? Yani demokratik sisteme bir tehdit olarak mı gördüler milli görüşü mesela?
Evet. Çok güzel, çok güzel. Hocamın bahsettiği yer şu. Aslında tam bütün mesele o. Şimdi o sorunun cevabı şu. Arap Baharı olarak adlandırılan, aslında Batı'nın sonradan da kontrol altına alındığı.
Yani siyasal İslami e, akımları tehdit olarak mı görüyor bu?
E, tehdit olarak şöyle söyleyeyim. Hı. Mesela Mısır'da Mursi niye... In...
Neye tehdit? Demokrasiye tehdit mi?
Şöyle, bir, Batı'nın çıkarlarına tehdit.
Hmm.
Bat, en büyük mesele Batı'nın çıkarlarına tehdit. İki, hocam bahsetti, bu hareketin bütün mensupları genellikle entelektüel boyutta olan, işte kamuda olan, doktor, mühendis, ticarette olan ve dolayısıyla da söz söyleyebilen. Şimdi siz bu hareketleri kontrol altına alma noktasında en büyük kavga ne? Mesela Erbakan Hoca'nın D sekiz projesi ve işte bahsettiği diğer meselelere falan geldiğinde bu Batı'yla çakışır bir hale geliyor. Evet. Şimdi siz Cemaat-i İslami'yi mesela Hint kıtası merkezi, Pakistan'da, Bangladeş'te, o taraflarda ve İngiltere'de çok güçlü. Şimdi niye kontrol altına almaya çalışıyorsunuz? Şimdi siz bunlarla ilgili mesela Mursi'yi indirme sebebiniz de o. Şimdi Mursi'yi niye indirdiniz?
Soru çok güzel de cevabını e, evet büyük tartışmanın meselesi haline geldi.
Tabii Mursi, hayır cevabı çok basit, çok basit. Yani bu tabii Mursi döneminde hatırlayın mesela İsrail meselesi, Gazze'nin nefes alma meselesi, bölgesel entegrasyon meselesi, evet.
Hı.
Birçok meseleyi hatırlayın.
Ama bunun dışında demokratik sisteme büyük bir e, zarar verecek yapılar şeklinde lanse edilmedi mi?
Esas önemli kısmı söyleyeceğim.
Kimsenin aslında yani demokratik sistemin korunması olarak bakmak ne kadar doğru?
Hı.
Ben şöyle
Ha.
Öyle bir dert yok ki.
düşünüyorum. Ya tabii önemli olan Batı'nın hiyerarşik üstünlüğünün devamı.
Tamam. Çünkü demokrasi götürüyor ya hani e, gittiği
Hayır.
Hayır, özür hocam.
yere e, kendince.
Bugün demokrasi adına götürür, yarın
Hayır.
Tarihçi de söylüyorum bunu.
otoriteryenizm adına götürür.
Eğer sizin bahsettiğiniz modeller iş başına gelmiş olsa Körfez'deki idarelerin hiçbir tanesi orada durmaz, sorun o.
E, tabii Arap Baharı'nın başarıya ulaşması demek oydu.
Mesela demokrasi diyoruz ya, Batı demokrasi meselesini. Mesela demokrasiyi gerçekten savunuyorsa Batı Orta Doğu'da demokratik seçimlere teşvik etmesi gerekmiyor mu? Ediyor mu?
E, yok.
Hayır.
Ne, Körfez rejimleriyle, Birleşik
Niye?
Körfez rejimlerine
Arap Emirlikleri ile
Evet.
baktığımızda ortada evet,
Etmez.
ne, onlarla gayet memnun.
manzara yetiyor. Evet. Uzun uzun konuşmaya gerek yok.
İsrail'de demokrasi mi var, insan hakkı mı var? Hiç umursuyorlar mı?
Hayır, bunu zaten teşvik ettiğinde Hamas'a bakış açısı da değişir.
Evet.
Bu adamlar iki bin beşte seçimde iş başına geldi.
Tabii.